E biz nasıl buluşacağız seninle?
İnşallah ben ben de diyorum millete, bak kardeşim, milletin hakkını yemeyin, haklarını verin.
Çok yerlerde bunu söylüyorlar.
Öğrencilerimizin bu koronavirüs tedbirleri çerçevesinde okulların tatil edilmesiyle birlikte memleketlerine döndüler. Özellikle biz bunu yaz aylarında çok şiddetli bir şekilde öğrencilerimizin ayrılmasıyla yaşıyorduk ama e, şimdi e, Nisan ayında başlayacak olan ara tatilin önceye çekilmesi ve on dört gün önceye çekilmesi ve dolayısıyla öğrencilerin kentlerine dönmesiyle e, Eskişehir'de ekonomik olarak esnaf ve sanatkarlarımızın etkileyeceği aşikardır. E, Biz ne olursa olsun e, tabii ki bir takım zararlarımız olacak. E, Her Türk milleti, her Türk insanı, e, devletimiz de bu zararları e, sinesine çekerek, herkes taşın altına elini koyarak e, bu tedbirleri en iyi şekilde uygulayarak bunu atlatacağız. Daha çok o eğlence ve umumi açık işletmelerin zarar göreceğini tahmin ediyoruz. Dolayısıyla alınan tedbirlerde umumi açık işletmelerde halkın daha yoğun olduğu bölgelerden uzak durulması isteniyor. Dolayısıyla bu tür işletmelerin dışında kalan esnaf ve sanatkarlarımızın da daha az bundan zarar göreceğini düşünmekteyiz. Gerekli tedbirleri alıyoruz. Halkımızın da mutlaka ve mutlaka esnaf ve sanatkarlarımızı tercih ederek, iyi günde ve kötü günde e, milletinin yanında olan küçük, bizim bize e, kayıtlı yerel esnaf sanatkara e, destek vererek, onlardan alışveriş yaparak e, hem e, A V M'lerin hem de fırsatçıların e, ayak oyunlarına gelmeyerek esnaf ve sanatkardan alışveriş yapmalarını buradan tavsiye ediyoruz. Kesinlikle ihtiyaçtan fazla ürün almamalarını halkımıza tavsiye ediyoruz. Biraz evvel de konuştum. Günlük kullanabileceğimiz emtiaları, gerçekten Türkiye'miz bir gıda cenneti. Dolayısıyla gerekli firmalarda gerekli şekilde açıklamalar yapıyor. Yani e, kesinlikle kesinlikle şunu bulamayacağız, yarın çok pahalanacak gibi e, ürünlere talebi arttırarak suni zam yapılmasını halkımız önlemeli. Onun için gerekenin dışında alışveriş yapmamaları, stok yapmamalarını buradan öneriyoruz halkımızdan. Bir de dediğimiz gibi biz kesinlikle rafımızdaki ürünü bitmeden, o ürüne zam gelmeden zam yapma gibi bir e, tabiatımız yok. Bu şekilde davranış şeklimiz yok. Esnafımız ürününü kaça almışsa ürününü rafa koyar, bitene kadar aynı fiyattan satar. Dolayısıyla fırsatçılık yapanları e, desteklemeden esnaf ve sanatkarlarımızı da e, alışveriş yapacakları e, listenin içine alarak e, daha tedbirli davranmaları ve stok yapmadan günlük ihtiyaçlarını karşılayarak e, fırsatçıların ekmeğine yağ sürmemelerini buradan tavsiye ediyoruz. Esnaflarımıza e, vermek istediğimiz mesaj kesinlikle fırsatçılık yapmadan. Fırsatçılık haramdır. Dolayısıyla bugünlerde daha da yapabiliyorsak daha ucuza, daha az karla halkımıza hizmet etmektir. Tavsiyemiz fırsatçılara ve e, kesinlikle halkımıza zarar verecek bir hareketin içinde olmadan e, bu dönemde halkımıza en iyi hizmet vererek esnaf ve sanatkarın e, devletinin ve milletinin yanında göstermesini tavsiye ediyoruz. Şu anda alınan tedbirler daha yeni. Özellikle Esnaf Odaları Birliği olarak, Türkiye Esnaf ve Sanatkarları Konfederasyonu olarak bu haftayı bekleyerek, görerek tedbirlerimizi daha kalıcı hale nasıl getirebiliriz? Onun iş e, uğraşı içindeyiz. İnşallah önümüzdeki haftalar içinde e, tedbirlerimizi alarak esnaf ve sanatkarımızı en az zararla bu işin içinden çıkması yönünde bir takım projelerimiz var. Bunları yapmaya çalışıyoruz. E, projelerimiz hazır. E, halkımızdan sağduyulu, e, do- dolayısıyla e, panik yapmadan alınan tedbirlere uyarak e, bu konuda hep birlikte Türk milleti olarak ve birlik beraberlik içinde bu e, gelen e, tabii felaketten, e, salgın hastalıktan da kurtulacağımızın inancı tam. İyiyim, sen nasılsın?